Bir erkeği kendine bağlamak sandığından çok daha karmaşık ve incelikli bir süreçtir. Çoğu zaman sadece fiziksel çekicilik ya da ilgi yeterli olmuyor. Duygusal zeka, stratejik adımlar ve doğru zamanlama devreye giriyor. Peki bu süreci nasıl başarıyla yürütebiliriz? Bugün bahsedeceğim sırlar bildiğiniz klasik yöntemlerden çok daha fazlasını içeriyor. Eğer sen de ilişkinin her aşamasını heyecan verici kılmak ve partnerini tam anlamıyla kendine çekmek istiyorsan bu videoyu sonuna kadar izlemelisin. Hazırsanız hemen başlayalım. bir. Zihinsel uyanıklık ve ilgi göstermek. Zihinsel uyanıklık ve ilgi göstermek, bir ilişkide derin bir bağ kurmanın en güçlü yollarından biridir. Bu strateji sadece fiziksel değil, zihinsel ve duygusal bir etkileşimde bulunmayı da içerir. Erkeklerin çoğu bir kadının zihinsel kapasitesini ve onun dünyasına ne kadar ilgi gösterdiğini takdir eder. Bu nedenle onun dünyasında aktif bir oyuncu olman ve ilgisini çekecek sorular sorman, ilişkinin temel taşlarından birini oluşturur. Onun dünyasına girmek sadece nasılsın gibi yüzeysel sorular sormaktan çok daha fazlasını gerektirir. Onun hobileri, ilgileri, iş hayatı, hedefleri, küçük sırları hakkında derinlemesine sorular sormak ona kendini değerli ve özel hissettirebilir. Örneğin bir konuşmada onun en son projeleri hakkında sorular sorarak sadece ilgilendiğini değil, aynı zamanda ne kadar dikkatli olduğunu gösterebilirsin. Bu tarz sorular ona gerçek bir merak gösterdiğini ve onunla daha derin bir bağ kurmak istediğini hissettirir. Ayrıca onun düşüncelerini ve duygusal yanıtlarını analiz etmek ve bu bilgileri sohbetin içinde kullanmak da önemli. Bir erkeği anlamaya çalışırken sadece söylediği şeylere odaklanmak değil, aynı zamanda beden dilini ve ses tonunu da dikkatlice gözlemlemek gerekir. Bu, daha derin bir anlayış geliştirmene yardımcı olur ve ona gerçek anlamda ilgi gösterdiğini belli eder. Zihinsel uyanıklık, aktif dinleme ve onun söylediklerine doğru tepki verme yeteneğiyle de ilgilidir. Bu, sadece beklemek değil, gerçekten onu anlamak için çaba sarf etmek anlamına gelir. Bu tür bir etkileşim, ilişkiyi daha zengin ve daha tatmin edici hale getirebilir. Bu arada videoyu beğenip kanalımıza abone olursanız beni en etkili şekilde desteklemiş olursunuz. iki. Güven ve güvenlik ortamı yaratmak. Onun en özel ve savunmasız haline güvenli bir liman ol.
Güven ve güvenlik ortamı yaratmak, bir erkeği kendine bağlamanın en derin ve güçlü yollarından biridir. Her insan hayatında bir noktada güvende hissetmeye, duygusal olarak savunmasız kalmaya ihtiyaç duyar. Bir erkeğin seninle birlikte olduğu zaman gerçekten kendini rahat hissedebilmesi, hem fiziksel hem de duygusal bir güvenlik duygusuna sahip olması ilişkiyi derinleştirir. Onun en özel ve savunmasız haline güvenli bir liman olmak, ona gerçek anlamda güven vererek duygusal açıdan korunaklı bir alan yaratmak demektir. Bunu yapabilmek için ona her zaman yargılayıcı olmadan açık fikirli ve anlayışlı bir şekilde yaklaşman gerekir. Erkekler bazen duygusal olarak savunmasız olma konusunda daha çekingen olabilirler. Çünkü toplumsal baskılar onları her zaman güçlü ve duygusal açıdan sağlam olmaya zorlayabilir. Senin onu yargılamadan kabul etmen, onun rahatlamasına ve duygusal olarak açılmasına yardımcı olur. Güven ortamı yaratmak küçük şeylerle başlar. Ona verdiğin sözleri tutmak, gizlilik ve özel paylaşımlar konusunda ona güven vermek en önemli adımlardır. Onun sırlarını koruyarak ona değer verdiğini ve güvenilir olduğunu gösterirsin. Ayrıca onun duygusal ihtiyaçlarına duyarlı olmak, zor zamanlarında yanında olmak ve stresli anlarında ona sakin kalması için destek vermek de güven yaratır. Bunların yanı sıra ona duygusal olarak güvenli bir alan sağlarken kendi sınırlarını da net bir şekilde belirlemen gerekir. Bir erkeğe güvenli bir alan sunmak, onun da senin sınırlarına saygı göstermesini sağlar ve bu karşılıklı güveni pekiştirir. Yani hem ona duygusal güvenlik sunmak hem de kendi sınırlarını korumak dengeyi sağlamanın anahtarıdır. Sonuç olarak güvenli bir liman olmak ona yalnızca fiziksel değil, duygusal bir destek de sunmaktır. Onun savunmasız halini kabul ederek içsel gücünü ve zaaflarını birlikte keşfetmek, ilişkinin daha derin ve sağlam temellere dayanmasını sağlar. Bu güven ortamı ona yalnızca ben buradayım demekle kalmaz, sana her koşulda saygı duyuyorum ve seni olduğu gibi kabul ediyorum mesajını da verir. üç. Zeka ile çekiciliği harmanlamak. Fiziksel çekiciliği ve entelektüel derinliği birleştirerek ona meydan oku. Zeka ile çekiciliği harmanlamak, bir erkeği etkileyebilmek için güçlü ve uzun vadeli bir stratejidir. Çekicilik sadece dışsal bir güzellikten ibaret değildir. Entelektüel derinlik ve mental çekicilik çok daha kalıcı bir etki yaratabilir.
Fiziksel çekiciliği ve zekanı birleştirerek ona meydan okumak, ona yalnızca fiziksel bir çekicilik sunmakla kalmaz, aynı zamanda zihinsel bir etkileşimde bulunur ve ilişkinin daha derin bir seviyeye taşınmasını sağlar. Bir erkeği etkilemenin en etkili yollarından biri, ona farklı düşünme biçimleri ve yeni perspektifler sunmaktır. Zeka, tartışmalarda ve fikir alışverişlerinde kendini gösterir. Onun önceden bildiği şeylerin ötesine geçerek düşündüğünde onu şaşırtacak sorular sormak, entelektüel sohbetlere katılmak ve onu zihinsel olarak uyaracak konulara ilgi duymak, ilişkiyi farklı bir boyuta taşır. Bu, onun seni sadece fiziksel olarak değil, aynı zamanda entelektüel olarak da çekici bulmasını sağlar. Zeka ile çekiciliği harmanlamak, ona meydan okumaktan geçer. Zihinsel derinliğini sergilemek, onu düşündürmek ve sorgulamak, ilişkideki dinamizmi artırır. Örneğin, kitaplar, felsefi sorular, sanat veya yaşam hakkında derin sohbetler açarak, onun daha önce düşünmediği veya üzerine fazla eğilmediği konularda yeni bakış açıları kazanmasını sağlayabilirsin. Bu tür zihin açıcı sohbetler, ilişkinin sadece fiziksel düzeyde değil, entelektüel bir düzeyde de sağlamlaşmasına yardımcı olur. Fakat sadece entelektüel bir meydan okuma sunmak yeterli değildir. Bu meydan okumayı aynı zamanda çekiciliğinle harmanlamak gereklidir. Zeka, aynı zamanda onu cezbetmek için kullanılan bir araç olmalıdır. Bunu yaparken kendini doğru ifade etmen, duygu ve düşüncelerini açıkça paylaşman önemlidir. Çekiciliğin zeka ile birleştiğinde ona sadece ne kadar bilgilisin göstermekle kalmaz, aynı zamanda seni dinlerken keyif alacağı bir deneyim de sunarsın. Zeka ile çekiciliği harmanlamak, erkeğin sadece fiziksel değil, duygusal ve zihinsel seviyede de seninle daha güçlü bir bağ kurmasına yol açar. Bu, ona meydan okuma duygusu yaratır ve seninle her an yeni bir şey keşfetmek için sürekli bir istek duymasını sağlar. Bu strateji, ilişkiyi sıradanlıktan çıkarır ve onu daha canlı, ilginç ve derin bir hale getirir. Zeka ile çekiciliği harmanlamak, ilişkinin entelektüel ve duygusal boyutlarını birleştirerek onu daha zengin ve anlamlı kılar. Bir erkeği sadece fiziksel görünümünle değil, düşünsel kapasitenle de etkilemek, ona derinlik ve farklı bir bakış açısı sunmak anlamına gelir. Bu, onun seni sadece güzel veya çekici olarak görmesini değil, aynı zamanda seni ilgiyle dinlemesini ve seni daha derinden tanımak istemesini sağlar.
Zihinsel meydan okumalar ve entelektüel sohbetler onu düşündürürken aynı zamanda ilişkideki çekimi güçlendirir. Ona birlikte vakit geçirmenin yalnızca fiziksel anlamda değil, zihinsel ve duygusal olarak da doyurucu bir deneyim olduğunu hissettirdiğinde aranızdaki bağ derinleşir ve sürekli bir merak duygusu yaratılır. dört. Sürekli yeni bir yön göstermek. Ona her zaman keşfedecek yeni bir yön ve bilinmeyen bir tarafını sun. Sürekli yeni bir yön göstermek, bir erkeği kendine bağlamanın ve ilgisini canlı tutmanın en etkili yollarından biridir. İlişkiler zamanla rutinleşebilir, bu yüzden ona sürekli keşfedeceği yeni yönler sunmak, ilişkinin taze kalmasını sağlar. Bu, hem kişisel olarak sürekli gelişmeyi hem de ilişki içinde ona her zaman farklı bir yanını sunmayı gerektirir. Her an, bir erkeğin seni farklı bir açıdan tanımasına olanak tanıyacak yeni bir deneyim, yeni bir hobi ya da bilinmeyen bir düşünce tarzı ortaya koymak, ilişkinin heyecanını arttırır. Kendi içinde farklı yönler barındıran bir kişi olmak, onu sürekli şaşırtmak ve merakını canlı tutmak demektir. Örneğin, onun daha önce hiç bilmediği bir yeteneğini sergilemek, yeni bir beceri öğrenmeye başlamak veya alışılmadık bir konu hakkında derinlemesine konuşmak, ona seni her zaman yeni bir açıdan keşfetme fırsatı verir. Bu sürekli değişen ve gelişen halin, onun ilgisini sürekli canlı tutar ve seni daha da çekici kılar. Her zaman bir adım daha ileri giderek ona hem tanıdığı hem de tanımadığı yönlerini sunmak, ilişkinin monotonlaşmasını engeller ve ona sana olan ilgisini her zaman taze tutma şansı tanır. Sürekli yeni bir yön göstermek hem ilişkinin dinamiğini zenginleştirir hem de aranızdaki bağı derinleştirir. Her insanın keşfedilmeyi bekleyen birçok yönü vardır ve bu yönleri ortaya çıkarmak ilişkinin heyecanını ve merakını sürekli canlı tutar. Bu sadece dışsal bir değişimle sınırlı kalmaz. Aynı zamanda içsel olarak da her zaman bir yenilik sunmak gerekir. Kendi sınırlarını aşarak yeni deneyimler edinmek, onun seni her an farklı bir şekilde tanımasına olanak tanır. Farklı bakış açıları ve duygusal derinlikler, ilişkinin zamanla olgunlaşmasına ve daha sağlam temellere oturmasına yardımcı olur. Yeni bir yön sunmak, sıradanlığın ötesine geçmek ve ona sürekli şaşırtıcı bir şeyler göstermek demektir. Bu, onun seni sadece fiziksel değil, zihinsel ve duygusal olarak da keşfetmesine olanak tanır.
Örneğin, onu hiç beklemediği bir konuda şaşırtmak, ona farklı kültürleri, düşünce sistemlerini veya hobileri tanıtmak, ilişkinin sürekli yenilikçi ve heyecan verici kalmasını sağlar. Kendini farklı bir yönle ona sunmak, aynı zamanda onun hayatına değerli bir katkı sağlar, çünkü seni tanıdıkça daha fazla şey öğrenir ve ilişkideki derinlik artar. Bu, ona her zaman keşfedecek bir şey var hissiyatı vererek ilişkinizi monotonluktan uzak tutar ve her anı değerli kılar. beş. Fiziksel mesafeyi kontrol etmek. Bazen uzak durmak, bazen yakınlaşmak. Fiziksel mesafe stratejik bir güçtür. Fiziksel mesafeyi kontrol etmek, bir ilişkide doğru dengeyi kurmak için kullanılan güçlü bir stratejidir. Bazen yakın olmak, aradaki bağın güçlenmesini sağlarken, bazen de biraz mesafe koymak, merak ve istek uyandırabilir. Bu strateji, ilişkinin duygusal yoğunluğunu artırabilir ve partnerin her an seni daha çok istemesini sağlayabilir. Fiziksel olarak bazen geri çekilmek, ona seninle olmak çok değerli mesajı verir ve bu değer ilişkideki çekimi artırır. Aynı zamanda onun seni daha çok istemesi için zaman zaman mesafeyi artırmak, sürekli yakın olmanın getirdiği rahatlıktan kaçınmak, ilişkinin dinamiklerini daha ilginç kılabilir. Mesafe yaratmak, aynı zamanda ona özgürlük ve bireysel alan tanımak anlamına gelir. Erkekler bazen kendilerini baskı altında hissedebilirler. Bu yüzden onlara kendi alanlarını verebilmek, ilişkiye olan ilgilerini artırabilir. Bu strateji sürekli yakın olmanın aksine ilişkinin heyecanını canlı tutar ve ona olan ilginin azalmamasını sağlar. Fiziksel mesafe sadece geri çekilmekle ilgili değildir. Aynı zamanda doğru zamanda yakınlaşmak, ona güven ve rahatlık hissi vermek için de önemlidir. Yani fiziksel mesafe ilişkinin doğal akışını bozmadan ona sürekli keşfedilecek bir alan ve taze bir ilgi duygusu yaratır. Fiziksel mesafeyi kontrol etmek, ilişkinin heyecanını ve dinamiğini sürekli olarak taze tutmanın anahtarıdır. Sürekli yakın olmak zamanla monotonlaşabilir ve ilişkinin sıklıkla aynı düzeyde kalmasına neden olabilir. Ancak bazen geri çekilmek, onun seni daha çok özlemesini ve değerini anlamasını sağlar. Mesafe yalnızca fiziksel değil, duygusal olarak da bir denge kurmak anlamına gelir. Yakın durduğunda duygusal bağlılık artar, ancak bazen biraz mesafe koymak ona seni kaybetmek istemiyorum ama seni biraz daha fazla istemesi için kendi alanını tanıyorum mesajını verir.
Bu strateji aradaki çekimi sürekli canlı tutar ve ilişkinin daha derinleşmesini sağlar. Diğer yandan fiziksel mesafe ona özgürlük tanımakla da ilgilidir. Erkekler bazen kendilerine ait bir alana ihtiyaç duyarlar ve bunu anlamak ona değer verdiğini gösterir. Kendine özgürlük tanıyan bir partner daha fazla takdir edilir ve ilişkideki ilgisi azalmaz, aksine artar. Bu strateji duygusal bağları güçlendirirken aynı zamanda birbirinize olan bağımlılığınızı azaltır. Fiziksel mesafe ona yakın olmanın ve uzak olmanın doğal döngüsünü göstererek ilişkinin sürekli değişen, heyecan verici ve taze kalmasını sağlar. Bu dengeyi kurmak hem ona özgürlük verir hem de ilişkiyi derinleştirir. altı. Her zaman onun yedinci duygusu olmak. Onun sessiz isteklerine ve ihtiyaçlarına dikkat et, beklenmedik yerlerden bilgilere sahip ol. Her zaman onun yedinci duygusu olmak, ilişkide derin bir anlayış ve empati kurmanın en etkili yollarından biridir. Erkekler bazen duygusal ihtiyaçlarını açıkça ifade etmekte zorlanabilirler. Bu yüzden onların sessiz isteklerini ve duygusal ipuçlarını yakalayabilmek, ilişkideki bağın güçlü olmasını sağlar. Bir kadının, erkeğin kelimelerinin ötesini anlayabilmesi, onun vücut dilini, ses tonunu ve davranışlarını doğru okumayı gerektirir. Onun içsel dünyasına dair farkındalık geliştirerek ona hem sözsüz hem de duygusal olarak nasıl destek olacağını bilirsin. Bu tür bir dikkat ona sadece fiziksel değil, duygusal anlamda da derin bir bağ hissettirir. Beklenmedik yerlerden bilgiye sahip olmak, ona sürprizler ve keşifler sunmak anlamına gelir. Onun en sevdiği şeyleri, küçük ayrıntıları ve kayıtsız göründüğü ama aslında önemli olan şeyleri hatırlamak, ona senin ne kadar dikkatli olduğunu gösterir. Bu farkındalık sadece erkeğin ihtiyaçlarını değil, aynı zamanda ona olan bağlılığını da gösterir. Böylece onun sessiz ihtiyaçlarına hitap ettiğinde aranızdaki bağ daha da derinleşir. Bu, onun seni sadece fiziksel olarak değil, ruhsal ve duygusal açıdan da daha çok takdir etmesini sağlar. Her zaman onun yedinci duygusu olmak, onu daha iyi anlamak ve ona ihtiyaç duyduğu desteği sunmakla ilişkinin her yönünü zenginleştirir. Her zaman onun yedinci duygusu olmak, ona sadece kelimelerle değil, duygusal zekanla da ulaşmak anlamına gelir. Erkekler bazen ihtiyaçlarını ya da isteklerini direkt olarak ifade etmeyebilirler. Bu yüzden onların sessiz işaretlerini yakalayabilmek oldukça değerlidir.
Onun ruh halini, endişelerini ya da mutluluğunu yalnızca yüz ifadesinden ya da beden dilinden anlayabilmek ilişkiye derinlik katar. Senin bu sezgisel anlayışın ona güven verir ve kendini daha rahat ifade edebilmesini sağlar. Ayrıca beklenmedik yerlerden gelen bilgilerle ona sürprizler sunmak, onu gerçekten tanıdığını ve her yönüyle değer verdiğini gösterir. Bu tür bir empati ve farkındalık aranızdaki bağı güçlendirir ve ilişkiyi daha anlamlı kılar. yedi. Özgürlük alanı bırakmak. Kendisini sıkışmış hissetmeden özgürce hareket edebilmesini sağla. Özgürlük alanı bırakmak, sağlıklı bir ilişkinin temel taşlarından biridir. Kendisini sıkışmış veya baskı altında hissetmeden erkeğin özgürce hareket etmesine olanak tanımak, onun sana olan ilgisini artırır. İlişki, bağlılık ve samimiyet gerektirse de bireylerin kendi kişisel alanlarına sahip olmaları da oldukça önemlidir. Onun hobilerine, arkadaşlarına veya kariyerine zaman ayırabilmesi ilişkideki dengeyi güçlendirir ve sana olan saygısını pekiştirir. Sürekli birbirine yapışık olmak erkeğin özgürlüğünü kısıtlayabilir ve bu da ilişkiye olumsuz yansıyabilir. Ona özgürlük alanı tanımak, aynı zamanda güven vermek ve ona seninle birlikteyken kendisini rahat hissedeceği bir alan yaratmaktır. Böyle bir strateji ilişkiyi daha sağlıklı ve sürdürülebilir hale getirir. Onun bağımsızlık ihtiyacına saygı duymak, seni yalnızca bir partner değil, aynı zamanda ona özgürlük ve rahatlık sunan bir destek olarak gösterir. Bu, ona ilişkinin herhangi bir kısıtlamaya neden olmadığı hissiyatını verir ve aranızdaki bağın daha doğal bir şekilde gelişmesini sağlar. Aynı zamanda ona alan tanıdıkça seninle vakit geçirmek için daha fazla değer bulur ve ilişkinin daha derinleşmesine yardımcı olur. Özgürlük alanı bırakmak, birbirinizin sınırlarına saygı duymakla ilişkinin sağlıklı bir şekilde büyümesine katkıda bulunur. Özgürlük alanı bırakmak, ilişkinin dengede ve sağlıklı bir şekilde ilerlemesini sağlar. Bir erkeğin kendini sıkışmış hissetmeden kişisel alanına sahip olması, ona güven verdiği gibi aranızdaki bağı güçlendirir. Sürekli birlikte vakit geçirmek ve her konuda birbirine bağlı olmak zamanla baskı yaratabilir. Ancak ona kendi ilgi alanlarına, hobilerine ve arkadaşlarına zaman ayırma özgürlüğü tanımak, ilişkideki dinamiği taze tutar. Bu yaklaşım ona hem bağımsızlık hem de seninle olan bağını derinleştirme fırsatı sunar.
Özgürlük tanımak, ona değer verdiğini ve ona güven duyduğunu gösterir. Böylece ilişkiniz daha sağlam temellere dayanır. sekiz. Zamanı iyi yönetmek. Ona değerli olduğunu hissettirecek şekilde zamanı doğru kullan. Zamanı iyi yönetmek bir ilişkide çok önemli bir stratejidir çünkü zaman paylaşılan anların kalitesiyle doğrudan ilişkilidir. Ona değerli olduğunu hissettirebilmek için birlikte geçirdiğiniz zamanı en iyi şekilde değerlendirmek gerekir. Sadece fiziksel olarak bir arada olmak yeterli değildir. Kalp ve zihin olarak da onun yanında olduğunuzu hissettirmek önemlidir. Bu, onun ihtiyaç duyduğu anlarda yanına olmak, birlikte keyifli zamanlar geçirmek ve ona tam anlamıyla odaklanmak anlamına gelir. Zamanı doğru kullanmak, ona özel anlar yaratmak ve ilişkinin her iki tarafını da tatmin eden bir denge kurmaktır. Zamanı iyi yönetmek, aynı zamanda planlama yapmayı ve ona değerli hissettirecek sürprizler sunmayı içerir. Onun ilgisini çekecek aktiviteler, birlikte keşfedeceğiniz yeni yerler veya küçük ama anlamlı jestler, ilişkinizin kalitesini artırır. Ona zaman ayırmak, sadece birlikte vakit geçirmek değil, bu zamanı etkili ve keyifli hale getirmektir. Böylece her anı değerli kılarsınız ve ilişkinin derinliği artar. Ona özel hissettiren zaman dilimlerini yaratmak, onun seni sadece fiziksel olarak değil, duygusal ve zihinsel olarak da daha çok takdir etmesini sağlar. Zamanı iyi yönetmek, ilişkinin kalitesini doğrudan etkileyen bir faktördür. Ona değerli olduğunu hissettirebilmek için birlikte geçirdiğiniz zamanı bilinçli bir şekilde kullanmalısınız. Bu, onunla geçirdiğiniz her anın özel ve anlamlı olmasını sağlamaktır. Ona olan ilginizi ve bağlılığınızı göstermek için yalnızca fiziksel olarak birlikte olmak değil, duygusal olarak da yanında olduğunuzu hissettirmek gerekir. Zamanı iyi yönetmek, onun ihtiyaç duyduğu anlarda ona destek olmak, ortak anılar biriktirirken aynı zamanda her iki tarafın da tatmin olacağı deneyimler yaratmak anlamına gelir. Bu, ona sadece vakit ayırmak değil, o vakti gerçekten kaliteli ve değerli hale getirmektir. dokuz. Karmaşık duygusal dalgalarla oynamak. Duygusal dengeyi zekice yöneterek onu her zaman bir adım ileriye taşımak. Karmaşık duygusal dalgalarla oynamak, ilişkide zekice ve stratejik bir denge kurmanın sanatıyla ilgilidir. İnsanlar duygusal olarak çeşitli iniş çıkışlar yaşar ve bu dalgaları doğru şekilde yönetmek ilişkiye derinlik katabilir.
Bu strateji, onun duygusal durumlarına duyarlı olmak ama aynı zamanda ona duygusal anlamda bir yön vererek onu her zaman bir adım ileriye taşımak anlamına gelir. Onun duygusal iniş çıkışlarıyla oynamak, ona bazen biraz mesafe koymak, bazen de yoğun bir yakınlık göstererek duygusal bir gerilim yaratmak demektir. Bu, ilişkideki heyecanı canlı tutarken ona her an yeni bir duygu yoğunluğu yaşatır. Zekice bir duygusal denge kurmak, ona zaman zaman duygusal zenginlikler sunarak, bazen sürprizlerle bazen de duygusal bir çekişmeyle ilgisini sürekli canlı tutmaktır. Bu, onu şaşırtmak, duygusal olarak test etmek ve aynı zamanda her adımda ona kendisini daha çok keşfetme fırsatı tanımaktır. Duygusal dengeyi ustaca yönetmek, ilişkinin her iki tarafı için de duygusal büyüme yaratır. Onun bir adım geriye çekildiğinde senin ona sunduğun ilgi ve bağlanma stratejileri onu tekrar sana daha yakın hale getirir. Bu dalgalı süreç ilişkinin her anını heyecan verici kılar ve her iki tarafın da sürekli olarak daha fazla bağ kurmasını sağlar. Karmaşık duygusal dalgalarla oynamak, ilişkiyi heyecan verici ve dinamik tutmanın etkili bir yoludur. Onun duygusal dalgalanmalarına duyarlı olarak duygusal dengeyi zekice yönetmek aradaki çekimi artırabilir. Bazen ona duygusal mesafe koymak, bazen de yoğun yakınlık göstererek onu şaşırtmak, ilişkinin monotonlaşmasını engeller ve her anını özel kılar. Bu strateji ona duygusal olarak meydan okurken aynı zamanda onu her adımda bir adım ileriye taşır. Onun duygusal durumlarına hitap ederek ilişkinin her iki tarafı için de sürekli bir büyüme ve derinlik yaratılır. on. Kendini zamanla açmak. Her seferinde bir parça daha kendini açarak merak uyandır. Kendini zamanla açmak, bir ilişkiyi doğal ve heyecan verici bir şekilde derinleştirmenin etkili bir yoludur. Bir erkeğe her seferinde biraz daha fazla kendini göstermek, onu merak içinde bırakır ve ilişkinin sürekli canlı kalmasını sağlar. İlk başta tüm duygusal ve kişisel yönlerini açmak yerine yavaş yavaş gerektiği zamanlarda biraz daha fazla paylaşmak, onun seni daha derinden keşfetmesine olanak tanır. Bu yaklaşım ona hem seni anlamak için bir fırsat sunar, hem de sürekli bir merak duygusu yaratır. Böylece seninle geçirdiği zamanın her anı değerli hale gelir.
Kendini açarken dikkatli bir şekilde seçtiğin anlarda daha fazla içsel yönünü paylaşmak onun sana olan ilgisini artırır. Zamanla ortaya çıkan bu derinlik, ilişkinin bağlarını güçlendirirken aynı zamanda ona seni daha fazla tanımak ve daha yakın olmak isteği duygusu verir. Bu süreç onun seni sürekli olarak keşfetmesini sağlar ve ilişkideki heyecanı sürdürülebilir kılar. Kendini zamanla açmak, ona yalnızca duygusal olarak yakınlaşma fırsatı tanımaz, aynı zamanda seninle her an yeni bir şey öğrenmeye ve derinleşmeye davet eder. Kendini zamanla açmak, ilişkinin heyecanını ve derinliğini sürekli olarak taze tutmanın etkili bir yoludur. Her seferinde bir parça daha kendini göstererek onun merakını canlı tutar ve seni daha fazla keşfetmesi için fırsat tanırsın. İlk başta tüm duygusal yönlerini açmak yerine zamanla doğru anlarda bir şeyler paylaşarak ona her an yeni bir yönünü sunarsın. Bu, ilişkideki bağın güçlenmesini sağlar çünkü her yeni açılım ona seni daha çok tanıma fırsatı verir. Kendini yavaşça açarak ona olan ilginin ve yakınlığın artmasına olanak tanır, aynı zamanda ilişkinin sürekli heyecan verici ve keşfe dayalı kalmasını sağlar. Sonuç olarak bir erkeği kendine bağlamak, ona değer verdiğini hissettirmek ve ilişkinizi derinleştirmek yalnızca fiziksel çekicilikten çok daha fazlasını gerektirir. Zihinsel uyanıklık, duygusal denge, özgürlük alanı yaratmak ve kendini zamanla açmak gibi stratejilerle ilişkiniz hem heyecan verici hem de sağlam temellere dayanır. Bu yolları zekice ve dikkatle uygulayarak sadece onun ilgisini çekmekle kalmaz, aynı zamanda onu duygusal olarak da kendine bağlarsın. Unutma, her ilişki bir yolculuktur ve doğru adımlarla hem sen hem de partnerin birbirinizi daha derinlemesine keşfederken aranızdaki bağ giderek daha da güçlenecektir. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Unutmayın ki ruh düşüncelerinin rengiyle boyanır.